Canım sıkkın bu akşam.
Biraz.
Ne oldu?
Anlatması uzun.
Olsun anlat, bilmek istiyorum.
Peki.
Yaz sen, mutfağa kadar gidip geleceğim.
Gene mi sen? Gel.
Müdürüm.
Buyurun. Hoş geldiniz. Gelin buyurun oturun.
Erbil Uzun. Bu adı sonradan almış. Asıl adı Yaşar Sürücü. Babasını iki yaşındayken kaybediyor. Annesi biriyle yaşamaya başlıyor daha sonra. Adam evli. Bir gece adamın karısı ve akrabaları basıyorlar evi. Mesele bilinmiyor. Önce adamı öldürüyorlar, sonra işkence ederek Erbil'in annesini. Erbil gizlendiği yerden seyrediyor olan biten her şeyi. O tarihte altı yaşında. Yetiştirme yurdu kayıtları böyle diyor.
İl Emniyet Müdürümüz ve Sayın Valimiz özel teşekkürlerini ilettiler sana Rıza.
Sağ olun.
Ayrıca şahsen arayıp ikinizle de görüşecekler. Onlarınki kadar önemli değilse de ben de çok teşekkür ederim. İkinize de.
Olur mu müdürüm? Sizinki hepsinden önemli.
Seninle gurur duydum Hüsnü. Eline sağlık.
Sağ olun müdürüm.
Ee, biz müsaadenizi istesek?
Tabii ki.
Hüsnü bayağı yorgun. Biraz dinlensin.
Elbette. Yalnız gitmeden önce
Hadi gözün aydın çoban. Ödül geliyor gene.
ödül gelecek. Ama daha sonra. Dün gece senin oğlanla bizim Selin yine bilgisayar başındaydı.
Hmm.
Yakalandılar anlayacağın. Yazışmalarının bir kopyası. Bir ara bakarsın artık.
Ee,
Ey. <laughs>
<clears throat> ne demek istedi Rıza Baba, ben pek anlamadım ama.
Babamı düşünüyorum. Bugünlerde başta annem, herkes babamı düşünüyor. Kimse birbirine bir şey belli etmiyor. Belli etmek istemiyor. Ama herkes her şeyin farkında. Bizim aile böyledir Selin. Konu içimizden biri olunca sır tutmayı beceremeyiz. Herkes salağa yatar tek tek kendi içinde. Son birkaç gündür de öyle. Babam gece yarıları geliyor eve. Geldiğinde bıçaklanmış oluyor. Anneme söylüyor çocuklara belli etmeyin diye. Annem bize söylüyor bilin ama babanıza belli etmeyin diye. Annem pencere kenarında ya da bahçede babamı bekliyor gelene kadar. Bizler yataklarımıza dönüp duruyoruz babam gelene kadar. Sonra o gelince duymamış gibi yapıyoruz. Hiç uyumadığımız uykumuza devam ediyoruz. Bu gece de öyle Selin. Babamı bekliyoruz. Hepimiz, hep beraber. Babamı bekliyoruz.
Usta. Ee...
Usta daha fazla gelmene gerek yok, git hadi sen.
Hadi eyvallah.
Tekin.
Baba?
Oğlum, aslanım, eşek sıpam benim.
Babam.
Geldi.
Ay baba geldi.
Babacığım.
Ay babası geldi. Koş, koşalım. Babası gelmiş.
<laughs> Haber lan?
Hoş geldiniz. Hüsnü al oğlunu.
Ya gel bakalım oğlum.
Ay babası gelmiş.
Oo, babasının kuzusu.